Oyuncular olarak 2020 yılını geride bırakırken yepyeni bir yıla ve yeni oyunlara yelken açmış bulunmaktayız. İşte karşınızda 2021 yılında çıkmasını beklediğimiz 12 oyun. Ayrıca listede herhangi bir sıralama söz konusu değil. Yani videoda yer alan oyunlar herhangi bir kıstas gözetmeksizin listelenmiştir. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan listemize geçelim. Ratchet and Clank. Hızlı yapısı ve renkli dünyası ile yeni nesil konsol oyunu olan Ratchet and Clank özellikle PlayStation 5'in özelliklerini kullanarak kendini parlatmasını beklediğimiz bir oyun. Oyunda bulunan hızlı aksiyonun yanı sıra farklı platform mekanikleri ve ani mekan değişiklikleri ile Ratchet and Clank'in daha önce konsollarda hiç deneyimleyemediğimiz bir oyun tecrübesini biz oyunculara sunmasını bekliyoruz. PlayStation 5 özel oyun olan Ratchet and Clank'in aynı zamanda DualSense kontrolcüler özelinde de başarılı bir performans ortaya koymasını bekliyoruz. Ratchet and Clank sahip olduğu birden fazla eğlenceli mekanik ve bir o kadar da eğlenceli hikaye yapısı ile onu oynayan oyuncuların eğlenceli vakit geçirmesini ise mutlaka sağlayacaktır. God of War Ragnarok. Yıllar boyunca neredeyse istisnasız bir şekilde başarılı olmayı başaran seri, kuşkusuz PlayStation markasının en büyük ve en önemli yapımlarından biri. God of War hangi nesilde olursa olsun çıktığı an itibariyle çok ciddi satış rakamlarına ulaşmayı başarmış bir marka. God of War yeni oyunu olan Ragnarok ile hem oyuncuların hem de bizim sabırsızlıkla beklediğimiz oyunlar arasında yerini almış durumda. Serinin özellikle şekil ve yön değiştirmesinin ardından çok daha farklı bir yapıya ulaşan God of War, İskandinav mitolojisiyle neredeyse kusursuz sayılabilecek bir uyum yakalamış durumda. Kratos'un intikam peşinde koşan vahşi bir adamdan bilgeliğe doğru giden bir baba figürüne dönüşüne şahit olduğumuz bu yeni nesil God of War'da hikaye ve oynanış pek çok oyuncu tarafından ciddi derecede beğeni toplamayı başarmıştı. Son oyunun hikayeyi bıraktığı nokta göz önünde bulundurulursa yeni oyunda hikayenin akıbetinin ne olacağı merak konusu. Ancak bu noktada açık konuşmak gerekirse yapımcılar her ne kadar oyunu bu yıl çıkaracaklarını ifade etseler de bizim buna inancımız pek yok. Umarız yanılırız ve 2021 yılı içerisinde yeni konsol teknolojileriyle birlikte PlayStation 5'te God of War keyfini yaşama şansına erişebiliriz. Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy aslında bizi hem korkutan hem de heyecanlandıran bir oyun. Oyunun bizi korkutuyor olmasının ana sebebi ise Hogwarts Legacy'nin bize MMORPG türünde olacakmış gibi bir izlenim yaratıyor olması. Özellikle son zamanlarda Garry's Mod sayesinde Harry Potter roleplay sunucularının tüm dünyada oldukça popüler olması oyunun yapımcılarının kafasında bir fitil ateşlemiş olabilir. Yine de tüm bu endişelere rağmen oyun eğer iyi işlenirse eğlenceli bir yapı ortaya çıkabilir. PvE, PvP gibi yapıların yanı sıra farklı sınıf ve seviyelerin olması, kendi karakterlerini ve kendi maceranı yaratabilecek olma ihtimali kulağa oldukça ilgi çekici geliyor. Hogwarts Legacy'nin single player bir deneyim sunması yönünde ise endişelerimiz mevcut.
Elden Ring aslına bakacak olursanız 2021 yılında çıkışını gerçekleştireceğini iddia eden ve hakkında en az şey bilinen oyun olabilir. Hidetaka Miyazaki'nin yeni oyunu olacak olan Elden Ring'in Souls türünde bir oyun olması bekleniyor. Oyunun dünyasının yaratılmasında ise George R. R. Martin ve Hidetaka Miyazaki ortak bir çalışma yürütmekte. Oyunun sinematiğinde gördüğümüz kadarıyla Elden Ring farklı uzuv kullanımlarına ve bu uzuvları değişik şekillerde kullanıma izin verecek gibi. Ayrıca oyunun Miyazaki'nin diğer oyunlarında olduğu gibi oldukça epik bir atmosfere sahip olması bekleniyor. Gotham Knight, Batman Arkham serisinden ayrı olarak işlenecek olan Gotham Knight, Batman'in olmadığı bir evrende geçecek. Oyunda Batman'in evreninden tanıdığımız toplamda 5 farklı karakter oynanabilir olacak. Açık dünya yapısıyla karşımıza çıkacak olan Gotham Knight, eğlenceli bir oynanışın yanı sıra oyunculara uzun bir oynanış süresinde vaat ediyor. Batman evreninin o karanlık ve kasvetli atmosferini RTX ve DLSS teknolojileriyle deneyimlemek oldukça keyif verici olacaktır. Far Cry 6. Ubisoft'un bu sefer Far Cry 6'da farklı şeyler yapmasını ümit ediyoruz. Ancak oyunun mekanik anlamında, hatta görsel anlamda dahi çok büyük değişikliklere gideceğini düşünmüyoruz. İlla ki oyunda RTX, DLSS gibi görsel teknolojiler olacaktır ancak devrimsel bir görsel değişim olacağını pek sanmıyoruz. Far Cry 6'nın farklı olacağı izlenimine kapılmamızın ana sebebi ise oyun ile alakalı gösterilen fragman. Oyun ile alakalı gösterilen fragmanda Far Cry 6'da sanki işlenecek olan konunun tonu serinin öncesindeki diğer oyunlara nazaran çok daha ciddi olacakmış gibi hissettiriyor. Ancak Ubisoft fragmanlar ile heyecanlandırıp oyunları ile hayal kırıklığına uğratmayı iyi başaran bir firma. Umarız Ubisoft bu sefer vaat ettikleri gibi artık kendini tekrar etmeyen bir oyun yapısı ve daha dolu bir hikaye yapısı ile Far Cry 6'yı bizlere sevdirmeyi başarır. Halo Infinite. Halo serisi her ne kadar ülkemize yabancı bir oyun markası olsa da dünya çapında pek çok oyuncu tarafından sevilen bir yapım. Halo özellikle sunduğu saf aksiyon mekanikleriyle shooter türünün öncülerinden. Bu noktada seri her zaman başardığı gibi Infinite'de de oyuncuya saf aksiyonu ve başarılı bir shooter deneyimini yaşatmayı başaracaktır. Halo Infinite oyunculara göstermiş olduğu son oynanış fragmanı ile yoğun eleştirilere maruz kalmıştı. Ancak firmanın bu eleştirileri dikkate aldığı ve oyunu oyuncuların isteklerine göre törpülediği ve değişikliklere gittiği biliniyor. Saf shooter oyunlarından keyif alan oyuncular Halo'dan mutlaka keyif alacaklardır. Lord of the Rings Gollum. Hakkında neredeyse hiçbir şey bilmesek dahi sadece markanın kendisi bile insanı heyecanlandırmaya yetiyor. Yıllar boyunca Yüzüklerin Efendisi markasının pek çok ürününü tüketmiş kullanıcılar olarak bu oyunu da tüketeceğimizden yana şüphemiz yok. Oyun hakkında bildiğimiz tek şey ise Gollum'un hikayesine tanıklık edecek ve Gollum'u kontrol edecek olmamız. Gollum kendi içerisinde oldukça derin hikayeye sahip bir karakter. Dolayısıyla hikaye anlamında oldukça dolu olan bir karakterin oyun için seçilmesi de bize oyunun tek kişilik tecrübeye ciddi anlamda yoğunlaşacağı izlenimini veriyor.
Oyunun aksiyon yönü şimdilik kestirmek güç. Sadece Gollum'u kontrol ederek oyunda ne kadar aksiyona girebiliriz orası biraz şüphe uyandırıcı bir husus olsa da yapımcı firma oyuncuların keyifli vakit geçirebilmesi adına gerekli formülü mutlaka düşünmüş ve bu mekanikleri oyuna yansıtmıştır. Resident Evil Village. İnişli çıkışlı grafiğiyle oyuncuların gönlünde taht kuran ünlü korku oyunu serisi Resident Evil, kimi zaman kendinden nefret ettiren işler ortaya koysa da pek çok başarılı oyuna imza atmış bir seri. Serinin bu sene çıkacak olan yeni oyunu Village, bizim bu yıl özellikle beklediğimiz oyunlar arasında yer alıyor. Resident Evil Village, gösterilen fragmanlardan da anlaşılabileceği üzere oyuncuların korku temasını iliklerine kadar hissetmesi için elinden geleni fazlasıyla yapacak gibi görünüyor. Teması, yapısı ve hikayesiyle ilgi çekici olan Resident Evil Village bu yıl bizim için merak uyandırıcı oyunlardan biri. Horizon Forbidden West. PlayStation'ın en yeni oyun markalarından biri olan Horizon Zero Dawn, kimi oyuncular tarafından beğenilmiş, kimi oyuncular tarafından ise normal bir oyun olarak karşılanmıştı. Horizon Zero Dawn hem açık dünya yapısı, hem hikayesi hem de oynanışı ile oldukça dolu ve eğlenceli bir yapım. Oyun ayrıca ek içerik açısından da oldukça dolu. Horizon Zero Dawn'daki post apokaliptik dünya algısı pek çok oyuncunun ilgisini çekmeyi başarmıştı. Oyunun sahip olduğu hikaye ise soluksuz takip edilecek cinsten. Dying Light 2. Dying Light 2 fuarlarda gösterilen ve medyaya yansıyan haberlere bakacak olursak başarılı bir hikayeye ve fena olmayan RPG öğelerine sahip olacak gibi. Tek başına zombi teması vasat bir hikaye ile birleşince çekilmez olabiliyor. Ancak Dying Light 2 iyi bir hikaye yapısına ve RPG öğelerine sahip olmayı amaçlayarak başarılı bir oyun olmanın peşinden gidiyor. Özellikle hikayenin gidişatına yön verebilir ve oyunda yer alan toplumların kaderini tayin edebilirsek Dying Light 2 bizim için oldukça etkileyici bir yapım olabilir. Ancak uzun zamandır oyun ile alakalı herhangi bir ses ve haber medyaya düşmedi. Söz konusu bu durumda oyunun ertelenebilme ihtimalini kuvvetlendiriyor gibi. Senua's Saga Hellblade 2. Senua's Saga Hellblade 2 ile alakalı olarak yalnızca bir adet oyun içi sinematik görsek de bu bizleri heyecanlandırmak için yetti. Yayınlanan sinematik için diyeceğimiz ilk şey, umarız oyun gerçekten sinematikte göründüğü gibi bir görsel kaliteyle çıkar. Bu tarz bir görsel kalite elde edebilmek için nasıl bir sistem gereksinimi oluşur? Orası şüphe uyandırıcı. Ancak gösterilen oyun içi sinematikte Senua'nın diş etlerindeki detaylarına kadar görebilmek oldukça etkileyici. Gösterilen sinematikte oyundaki atmosfer, renk paleti ve ışıklandırma muazzam görünüyor. Karakter detayları ve doku kalitesi ise gerçekten ayırt edilmesi zor bir noktada. Senua's Saga Hellblade 2 gösterilen sinematikten %30 görüntü kaybı ile dahi piyasaya sürülse yine de oldukça etkileyici kalabilmeyi başarır.
Senua's Saga Hellblade 2 görünen o ki oldukça şiddetli, kan dolu, vahşet dolu bir oyun olacak. Senua's Saga Hellblade 2 özellikle ilk oyundaki sıkıcı bulmaca sekanslarından da kurtulmayı başarırsa atmosferi ve oynanış ile tüyleri diken diken etmeyi başarabilir. Ayrıca gösterilen sinematikte görünen o ki oyunda mitolojik varlıklara da denk geleceğiz. Senua's Saga Hellblade 2 ile birlikte listemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videonun da başında belirttiğim gibi bu liste herhangi bir sıralama gözetmeksizin yapılmıştır. Ayrıca bu liste herhangi bir oyunun başarısını ölçümlememekte. Zaten hiçbir oyun çıkmadan herhangi bir başarıya sahip olamaz. Sanırım son zamanlarda konu ile alakalı bize en iyi örneği Cyberpunk 2077 gösterdi. Son olarak eğer halen kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.